Oldu. Bakalım işi bilenler ne diyor?
Başarısız, baştan sona başarısız olan Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun da B D D K Başkanlığı'na atanması ise ayrı bir sorun.
Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanlığı'nı Hafize Gaye Erkan'a devretti. Ekonomi çevrelerince geride bıraktığı ağır tablo nedeniyle başarısız bulunan Kavcıoğlu, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanlığı'na getirildi. Rasyonel zemin vurgusu yapıyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve bunun kaçınılmaz olduğunu söylüyor.
Yine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır.
Profesör Doktor Duran Bülbül, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla bugüne dek uygulanan ekonomi politikalarının yanlış olduğunun ortaya çıktığını söyledi.
Bakanların atanmasıyla birlikte ekonomi yönetiminin, e, ekonomi yönetiminin e, Türkiye'de şu ana kadar olan tüm ekonomi politikalarının yanlış olduğunu ve yeni bir anlayışla, yeni bir e, vizyonla bir rasyonel zemine doğru evrileceğini Sayın e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek beyan etmişti. Ancak bu beyanın, bu beyanın ve ekonomide gerekli değişikliğin yapılmadığı da bir gerçek. Eğer gerçekten Sayın Mehmet Şimşek'in bu beyanı doğru olmuş olsaydı, özellikle e, borsanın ve özellikle e, faizlerin, enflasyonun, fiyatların ciddi bir şekilde aşağı doğru evrilmesi gerekirdi.
Bülbül, piyasanın Şimşek'in beyanlarına inanmadığı görüşünü savundu.
Aslında temel sorun şu: Mehmet Şimşek'in, Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in rasyo zemine, rasyonel zemine döneceğiz e, açıklamasının aslında dikkat ederseniz açıkladığı andan itibaren e, rasyo zemi, rasyonel zemini su basmış gözüküyor. Daha doğrusu temel sorun şu: yani bir ekonomi yönetiminin Türkiye'nin bir nefes dahi alamayacağı bir dönemde günlerce geciktirilmesi ayrı bir gaflet, ayrı bir eksiklik. Ayrıca Merkez Bankası'na atanan, e, atanan Sayın Hafize Gaye Erkan'ın da dikkat ederseniz henüz piyasanın yeniden oluşması ve dizayn açısından bir açıklaması yok.
Bülbül, başarısız olduğunu belirttiği Kavcıoğlu'nun B D D K başkanlığına atanmasını da eleştirdi. Şimşek'in işinin zor olduğunu vurguladı.
Ülkeyi bu hale getiren, ülkede ciddi bir şekilde enflasyona neden olan, ciddi bir şekilde e, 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 politika faizini düşürüp piyasa faizinin ciddi bir şekilde yükseldiği, enflasyonun yükseldiği ve Merkez Bankası'nın ciddi bir şekilde eksi bakiyelere evrildiği, başarısız, baştan sona başarısız olan Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun da B D D K Başkanlığı'na atanması ise ayrı bir sorun. Bu şu anlama geliyor. Bu şu anlama geliyor. Çünkü B D D K tüm bankaları denetleyen ve tüm bankaların e, politikalarına yön veren bir kuruluş. Yön veren bir kuruluş. Bu açıdan baktığımızda şu ortaya çıkıyor. Sayın Mehmet Şimşek'in işinin zor olduğu ve kafasındaki, ütopyasındaki düşünceleri hayata geçiremeyeceği anlamı çıkıyor ki.
C H P Genel